İbrahim Tatlıses eski eşi ve oğluna ateş püskürdü, "Beni bitiremeyeceksiniz." İbrahim Tatlıses, akli melekelerinin yerinde olmadığını iddia eden oğlu Ahmet Tatlı ve kendisi hakkında Şanlıurfa Adliyesi'ne giderek suç duyurusunda bulunan ilk eşi Adalet Durak'a sahneden nasıl gönderme yaptı? İbrahim Tatlıses 7. kez Kuruçeşme açık havada sahne aldı. Geçtiğimiz yıldan bugüne kadar yaklaşık 22 bin hayranının izlediği Tatlıses gördüğü ilgi karşısında duygulandı. Tatlıses, akli melekelerinin yerinde olmadığını iddia eden oğlu Ahmet Tatlı ve kendisi hakkında Şanlıurfa Adliyesi'ne giderek suç duyurusunda bulunan ilk eşi Adalet Durak'a sahneden gönderme yaptı. Adalet Durak, Tatlıses'in telefonla katıldığı canlı yayında kendisine, "kara peçeli ve büyücü" diyerek aşağılayıcı hakaretlerde bulunduğunu öne sürerek cezalandırılmasını istemişti. Adı geçmişte kadına şiddet olaylarıyla anılan İbrahim Tatlıses konuyla ilgili de çarpıcı sözler söyledi. Yaklaşık 2,5 saat boyunca hiç ara vermediği konserinde 37 şarkı seslendiren Tatlıses'i izlemeye gelen ünlü isimler arasında yer alan Berdan Mardini ve Özgür Alter de halay çekerek sanatçının türkülerine eşlik etti.